Must have been a deadly kiss. Only love can hurt.
Aww.
Usta çok zoruma gidiyor. Şu duvarlar üstüme üstüme geliyor.
Dedikoduyu hiç sevmem. Yanımda yapıldığı zaman da o ortamdan uzaklaşırım ya da benim yanımda dedikodu yapmayın derim. O derece sıkılırım yani dedikodudan. Çünkü dedikodu bildiğiniz gibi çok günah. Ben de günaha girmek istemem. Yanınızda dedikodu dinleyen
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Urfa'da açılan Starbucks'ın ilk günü. Beyefendi isim olarak ne yazalım?
Kemaloğlu aşireti yaz çakal. Herkes senin banır.
Işıklarda kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen.
Tamam abi. Yatıyorum ben. Allah'a emanet ol sen.
Güvenlik görevlisi olsam ne olur sana güvenemedikten sonra.
Lan siktir git. 3 gündür senin yüzünden zaten site hırsız giriyor.
B sayısı aşağıdakilerden hangisidir? B bir sayı değil ki, harf. Soru yanlış demek ki. Geç.
Siz de fark ettiniz değil mi? Amca fazla alkol aldığı için denge problemi yaşıyor. Onun için alkole hayır diyoruz.
Talk to me nice, come straight from the basement.
Büyük takım tecrübesi yok, yapamaz dediler. Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler.
Sen ne yapıyordun 18 yaşında? 19, 20 yaşında ne yapıyordun Dila? 21'inde ne yapıyordun? 22 yaşında ne yaptın sen? 23 yaşında ne yaptın Dila? 24, 25, 26 yaşında ne yaptın?
Her işin duygu sömürüsüyle yaptırtıyorsun. Her işini duygusal psikolojik baskıyla yaptırıyorsun.
Dime që u tani ke harru Ta gjithçka mes neve ka ndryshu, ka ndryshu.
Bırak Allah aşkına. Onun benim peşimde dolaşması lazım, ben onun peşinde dolaşıyorum. Ne oluyoruz? Sinirleniyorum artık.
Bacım sen helal süt emmiş bir insana benziyorsun. Bizden olmaz. Ben seni bozarım.
Birincisi ben helal süt emmiş birisi değilim, kaşarım. İkincisi ben evliyim.
Evliyse benimle ne iş var amına koyayım?
Birincisi ben helal süt emmiş birisi değilim, kaşarım. İkincisi ben evliyim. Yani hem evli hem kaşarım. Bana bunu söylemene gerek yok.
Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte.
Birer birer kayıp giderdi her bir
Ben senden ayrılmak istediğim zaman ilk başlarda muskayı yapan kimdi?
Sen muskayla mı böylesin?
Ya muskayı yapan kimdi?
Tamam, tutmamış.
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 Ha, beni kendine bağlamak için muska yapıyor. Keşke ben seyrettim.
Yok, evlenmeyeceğim, hayır.
Nefes almayı keser misin? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Gidip pencereden atayım kendimi istersen.
E atla, öyle bir halim var zaten.
Bölündü duygularım, uykularım, ayrılığın ertesi.
Osman amca, şimdi bu ekmeğin para üstünü ben sana veremeyeceğim. İstiyorsan Boğaz'da sana sıfır bir yer vereyim, istiyorsan ekmek vereyim. Ne diyorsun?
Ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown. Sona kalan hero. Köpürürsün.
Bir şey mi yolunda gitmez ya? Ulan bir şey mi yolunda gitmez ya? Neye elimi atsam taşa mı döner ya? Bir insanın hayatında hiç güzel bir şey olmaz mı ya? Nasıl bir talihtir bu ya?
Senin abini de sikim, seni de sikim. Kahpe evladı. Oğlum adam olsaydı konum atıp gelseydi lan.
Çok kötü durumdayım ben ya.
Hadi hiç ağlama. Ağlama, senin bu ağlamandan ben bıktım artık.
Bir sus be, bir sus be. Sabahtan beri dır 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 vır vır vır. Kafa şişti, kafa oldu 1500.
Kara üzüm habbesi, gönlüm sığmaz herkesi. Olursa o kısa olsun.
Bu yıl Evrim Survivor'a gidecek. Survivor evrim geçirecek. Siz de bu evrimi görmek istiyorsanız beni izleyin.
Ay hani önce beni buraya getirseydiniz. Bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor. Ay.
Bugün de gözyaşı dök. Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Bitti, anladın mı benim için?
Aynen öyle.